Tahinli çöreğimiz Sultanhanı Aksaray. Canlı yayın. Şok şok şok.
Sadece tahin mi var şu an?
Susam da koyuyor musunuz onlara?
Ballı üzümlü ne zaman çıkar?
Onu şey dersen
Oh.
Hemen çıkarsa bekleyelim ama bayağı
Şurada biraz.
hemen çıkmaz.
bekliyorsanız.
Burada mayalanıyor mu biraz hoca?
Üzümlü her tarafı sade, cevizli var. Cevizli var.
Ustam burada mayalanıyor mu bunlar biraz?
Cevizli çıktı mı?
He mayalar.
Cevizli yarım
Şişiyor mu biraz?
İşte.
saate çıkar. Yarım saate çıkar. Bu tahinli değil mi?
Ondan sonra atıyorum fırına. Fırınların güzelmiş ama ya.
He he
Aktan abi iki tane tahinli alalım şimdi.
Efendim.
Daha sonra yakalarız ya.
Alalım abi. Tamam abi.
Şimdi sen gideceksin, Ankara'ya gideceğin de ne zaman gideceksin?
Ben cuma günü mü? Cumartesi mi?
Ya, yarın çıkarım değil mi ben buradan?
İşte kaç tane yapalım?
Falan.
Hadi sen.
Kaç tane istiyorsan ona göre söyle.
Ondan sonra siparişini alalım.
Susam da koyuyor mu lan?
Ben şeyden bir kavanoz bal alayım.
Sen kaça gidiyorsun? Üç. Karne nasıl?
Yok ben onun parasını sen verirsin, ona para almaz.
İyi değil mi?
En güzel ballı
Ya burada devam
Ayrıca dökerim.
ballı üzümlü var.
edersin artık.
Ayarmıştık ona göre.
He?
Ne diyor? Ballı cevizli alalım ya. Bir tane düz olur.
Kimin oğlusun sen?
Hepsinden birer tane al istiyorsan ya. Ballı, üzümlü, cevizli, tahinli.
Kimin?
Dört tane var değil mi? Dört çeşit var.
Üç çeşit mi?
Şimdi bir balla yaparız ayrı.
Niye böyle zayıf geliyor karne?
Sadenin içine bal dökeriz.
Matematik kaç?
Üzümlü yaparız, cevizli yaparız. Bir de sade dört.
Unuttun.
Tahinli dediğimiz sade mi oluyor?
Ya biz genelde sade yapıyoruz. Üzümle cevizi normalde yine yapıyoruz da.
Bu sade değil mi?
O sade. Ballı isteyene yani o her zaman gitmez biliyor musun?
Vay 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 vay.
Evet.
Ben onu tatlısını sevenler için yapıyorum. Şey yapıyorum.
Aktan abi.
Efendim canım.
İki tane alıyorum ben.
Hayır. Dört çeşit abi.
Al kardeş al. Vaş.
İkişer üçer tane yapalım.
Yani on iki tane falan yapıyorum.
Evet, on iki tane.
Misal unutma bak.
Kaç tane?
Üç ballı, üç üzümlü, üç cevizli, üç sade. Tamam mı?
Ne zaman?
Yarın kaçta gibi gidelim?
Akşamüstü falan
Akşamüstü gider ya.
Akşam en son posta yaparız biz.
En son posta yaparız.
bu, saat, bu saatlerde falan çıkarım. Yok.
Sen numaranı ver.
Çat. Çat.
Sakın arama.
Çat.
Ulaş haberleşin ya.
Sen numaranı ver abi bana.
sıfır beş yüz kırk üç.
Gerçi evde yakın geliriz buraya abi.
Yarın akşamüstü mü çıkalım?
Ben